B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
Bugün cumartesi, saat on beş on dört. İkindi vaktiyle birlikte BlockTube T V'de piyasalara sakin ama dikkatli bir bakış atıyoruz. Kripto tarafında gözler yeniden Dogecoin üzerinde. CoinPaper'daki analize göre Dogecoin fiyatı on bir sent seviyesinde güçlü bir talep işareti gösteriyor. Bu bölge daha önce de alıcıların devreye girdiği bir alan olmuştu ve şu anda satış baskısının yavaşladığı görülüyor. Kısacası fiyat düşüyor ama panik yok. Alıcılar sessizce sahnede. Bu tür seviyeler genelde kısa vadeli yön arayışlarının yaşandığı noktalar olur. Eğer hacim destek verirse tepki yükselişleri şaşırtıcı olmaz. Ama unutma, bu tarz meme coinlerde duygu her zaman grafikten bir adım önde gider. O yüzden tek bir seviyeye bakıp büyük kararlar almak yerine genel piyasa havasını da okumak önemli. Sence Dogecoin bu bölgeden güç alıp yukarı doğru rahat bir nefes alabilir mi? Yoksa bu sadece kısa bir mola mı? Birazdan ritmi yükseltiyoruz. BlockTube T V'nin yirmi dört saat yaşayan müzik evreninde dans ve elektronik tınılarla devam edeceğiz. Bu arada düşüncelerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı üzerinden bana yazabilirsin. Şimdi akışa geri dönüyoruz.
B J Erhan Kripto Gezegenini sundu.
BlockTube.